Herkese merhaba. Bugün sizlere yakın zaman önce bitirmiş olduğum yeni ve farklı bir bobin sarma makinesini müşterimize göndermeden önce kısa bir tanıtımını çekeceğim. Görmüş olduğunuz gibi e, makinamız iki milimetrelik kalın bir teli sarıyor ve gerçekten daha önceki tecrübelerimde daha ince bir milimetrenin altında teller sarmıştım. iki milimetre teli sarmak gerçekten zor. Daha doğrusu iki milimetrelik teli karkasa bir şekilde dolayabilirsiniz ama düzgün bir şekilde, şöyle görmüş olduğunuz gibi düzgün bir şekilde e, bunu sarması gerçekten epey bir zor. Hem mekanik bakımından hem yazılım bakımından. Çünkü bu otomatik bir makine, bir nevi C N C. Burada küçük bir beyin var, kontrol ünitesi var. Buradan e, bilgileri giriyoruz, düğmeye basıyoruz ve şu bobin bitene kadar daha dokunmuyoruz. Sonrasında burayı söküp bobini yerinden alıyoruz. Şöyle isterseniz açayım. Burada turmetremiz var, ana turmetremiz. Daha önceden bu e, elektronik ve yazılım sistemini kısaca tanıtmıştım daha önceki bobin sarma makinalarında. İşte buradan e, tel çapını girebiliyoruz. Daha ince teller ya da daha kalınıyla denemedim gerçi, iki milimetreden daha fazla kalın ama daha ince tellerle rahat bir şekilde saracak. Saracağı turu giriyoruz. Şuradaki karkasın genişliğini giriyoruz ve sarmaya başla dediğimizde makinemiz bunu e, sarmaya başlıyor. Burada redüktörlü kalın bir teli sarmak için daha önceki yaptığım makinalarda ince tel olduğu için step motorlarla sarıyordum. Fakat kalın teli sarmak için yani kırk elli watt ya da daha yüksek, daha güçlü bir redüktörlü motor mutlaka kullanmanız gerekiyor. yüz watt'a yaklaştıkça makine daha güçlü olacaktır. Daha kalın telleri ya da iki milimetrelik telleri sarması daha kolay olacaktır. Bizde elli wattlık bir e, redüktörlü motorumuz var. Sensörümüz var. Şurada karkasımız var. Vargel sistemimiz var. Teli düzgün bir şekilde sarabilmesi için sürücülerimiz, vargelin motoru, turmetre, dediğim gibi güç kaynağımız ve kontrol ünitemiz var. Kontrol ünitemizde menüleri kontrol etmek için, bilgileri, sarım bilgilerini değiştirmek için e, buton takımlarımız ve sarma ile ilgili bazı özellikleri değiştirmek için ve sarmaya başlamak için de anahtar takımımız var. Şurada belki gözükmeyebilir. Biraz geride bir makaramız var. iki milimetrelik telin sarılı olduğu büyük bir makara. Burada pasif gergi sistemimiz var. Telin sıkılığını ayarlıyor. Şuradaki makaralardan geçerek buraya şu görmüş olduğunuz bobini sarıyor. Bu bobinin e, sarmasının şöyle de bir e, zorluğu var. Tel kalın olduğu için ince telde çok problem olmaz. Mesela diyelim ki karkasın bir sırasına dört sargı sardığımızı düşünün. Bakın bunlar sargı olsun. İlk sıraya dört sargı sararsanız bir sonraki sıraya bir dört daha saramıyorsunuz. Düzgün olabilmesi adına bu dört sargının aralarındaki şu boşluklara sarmanız gerekiyor. Dolayısıyla ilk sıraya dört sığıyorsa ikinci sıraya şu boşluklara üç sargı sarılması gerekiyor. Sonraki sıraya tekrar dört sarabilirsiniz. Dolayısıyla kalın telle sarım yaparken düzgün istiyorsanız sarımı Her bir sıra bir öncekinden ya bir fazla ya bir eksik olacak. Yani mesela bu yedi, altı, yedi, altı diye gidiyor. İlk sırayı yedi sarıyorsun, sonrakine yedi saramıyorsun. Mecbur altı saracağım dediğim gibi o boşluklara. Bu şekilde e, bir makine bu. Bununla ilgili şimdi e, şu an çalıştırıp sarma vesaire yapmayacağım ama videonun sonuna şimdi e, daha önceden yap, sararken çektiğim kısa videoları ekleyeceğim. Nasıl sardığını da merak ediyorsanız onları da izleyebilirsiniz. Şimdilik bu makine ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Sonraki çalışmalarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.